Merhaba arkadaşlar. Yeni bir soru. Hemen okuyalım. A B C ve D B E ikizkenar üçgen. Bakın zaten uzunluklardan görüyor musunuz? Belli. D B eşit D E eşit yirmi altı. A B eşit A C eşit otuz dört. Soru üzerinde yazıldığı için tekrar işaretlemiyorum. E C eşit on iki. on iki. B kırk sekiz. A D X kaç birimdir? Şimdi bakınız. A D hiç ilgisiz bir yerde değil mi? Tepe noktalarını birleştiren bir doğru parçası. Onu nasıl buluruz? Öncelikle şuradan bir renk değişimi yapalım. Şimdi A D'ye gidebilecek bir yol hızlıca gördüm. Eğer küçük üçgen ve büyük üçgenin yüksekliklerini çizersem. Tamam, şurada bakın bir yamuk oluştu. Yamuk henüz konumuz olmadığı için oraya girmiyorum. Burada bir böyle bir şekil oluştu diyelim. Evet, şimdi eğer B E değil mi kırk sekiz ise ve bu ikizkenar üçgenin yüksekliği ise tabanı ne yapar? yirmi dört artı yirmi dört olarak ikiye böler. Şurası da yirmi dört değil mi? Çok güzel. Şimdi buna H bir diyelim. Şuna da H iki diyelim. Tamam mı? H ikide B C kenarını ikiye bölmüyor mu? O da ikizkenar üçgen. Evet. Onun tamamı ne? E, altmış, yarısı otuz. Şimdi B H diyeyim şuraya. B H otuz, B K diyelim şuraya da. B K yirmi dört ise buraya ne kalır? altı. Şimdi şu altı birimlik mesafeyle şurası eşit değil mi? Bakın X'e, X'e bir adım yaklaştım. Değil mi? Paralel çıktığımız için orası da doksan derece. Hemen işaretle. Bir altı değeri bulduk. Fakat bize şurası da lazım değil mi? Dik üçgen, şuradaki dik üçgenden e, bağıntıyı kullanabilmek için şurası da lazım. Orası da ne uzunluk olarak? H iki eksi H bir. Değil mi şurası? H bir. Şimdi biz H iki ve H biri nasıl buluruz? İyi bakın. Büyük üçgende H ikiyi bulabiliriz yükseklik. Çünkü ikizkenar üçgen bütün değerleri de var. Küçük üçgende de H biri bulabiliriz. Şimdi H biri bulalım. Burası yirmi dört. Bakın H bir. Şurası H bir. doksan derece. yirmi dört. yirmi altı H bir yazalım. Şu kırmızıyla taralı üçgene bakın. yirmi altının karesi eşit midir? H birin karesi artı yirmi dördün karesi. Değil mi? Buradan H bir on çıkar doğrudan. yirmi altının karesi yirmi dördün karesi eşittir. yüz karekökü on. Evet. H iki nedir? Bakın. otuz dört. Büyük üçgene bakıyorum şimdi. otuz dördün karesi eşittir. H iki yükseklik karesi artı e, şurası neydi? Şu mesafe otuz. Tabanın yarısı. otuzun karesi. otuz dördün karesi eksi otuzun karesi. H ikiyi de on altı gibi bir değer bulmamız gerekir. Evet. on altı buluruz.
Şimdi H bir on, H iki on altı ise, değil mi? Bak H bir on, H iki on altı ise şu küçücük mesafe nedir? on altı eksi on altıdır. X'e gidecek bütün değerleri bulduk. X neydi? X'in karesi altının karesi artı altının karesi. Doğru mudur? Evet. X nedir buradan? Dikkat edelim. altı kök dışına çıkar. Fakat iki çıkamaz. altı kök iki. C seçeneğindedir. Doğru cevabımız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.